Şimdi herhangi bir alışkanlığınızı düşünün. Nedir o alışkanlığınız?
Kötü alışkanlık mı?
Hayır, kötü alışkanlıktan bahsetmiyorum. Herhangi bir alışkanlığınız.
Yani keyfime biraz düşkünüm. İşte bir iki iş yapayım, biraz uzanayım. <laughs> O tarz şeyler yani gezme.
Şimdi bu alışkanlığınız ete kemiğe bürünüp insan olsaydı nasıl bir karakteri olurdu?
Özgün bir karakter olurdu sanırım ben gibi. <laughs> Ben seviyorum çünkü biraz özgürlükçü. Özgün bir karakter.
Bir günü nasıl geçerdi?
Bir günümü vallahi alışverişte geçerdi.
Rutin işte çocuklarıma yemek yapmak, ne bileyim ben. Çocuklarım hep müzik ailesinden geldiğimiz için müzik severiz. Eşim de müzisyen, oğlum da müzisyen derken müzik ruhun gıdasıdır.
Çay. Ya çok böyle bağımlı bir insan olurdu bence. Çünkü ben çayı olmadan kahvaltı yapamıyorum. Ya akşam da bir iki bardak içmeden bir yoksunluk hissediyorum. Bağımlı bir insan olurdu.